Teşekkür ediyorum. Büyük Fenerbahçe'nin yürekli büyük taraftarı. Bu mutlu günde tüm Fenerbahçelilerin şampiyonluğu yürekten kutluyorum. Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu stada sokmam. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar ağır hakaret ediyorum. Yeter artık. Alex'i ben aldım. Bu kulübe faydası olacak diye. Sizler yuvaladınız. Ben yine tuttum bu kulübe faydası olacak diye. Ama Fenerbahçe'ye faydası olmayacağı için gönderdim. Bu çocukların emeğine haksızlık etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Bu akşam burada Fenerbahçe üç Temmuz'dan bugüne yaşadıklarının hesaplaşmasını yapıyor. Sizin gibi Karabük maçından sonra geçen sene şike şike diye bağırmıyor. Sizler Fenerbahçeli değilsiniz. Bir daha bu tribünlere giremeyeceksiniz. Herkesin önünde söz veriyorum. Ahlaksızlar. Tüm annelerin ve kadınlarınızla anneler gününü kutluyorum. Bu şampiyonlukta en büyük pay